Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi usulü tefsirden, El Fevzül Kebir'den efendim kimleri burada zikretti? Yahudileri zikretti, Hristiyanları zikretti, müşrikleri zikretti. Dördüncü grup da zikrul münafıkîn, münafıkları zikretmesi. Münafıkların tutumlarını, davranışlarını beyan etmesi. Nifakul itikad ve nifakul amel. Münafıklık ikiye ayrılıyor. Bir, itikatta münafık. İki, amelde münafık. Bu önemli bakın. Münafıklık kaç ayrılıyormuş? İkiye. Nifakul itikat. İtikatta nifak ve nifakul amel. İkincisi de amelde münafıklık. Emmel münafıkun. Münafıklara gelince fekanu ala kısmeyni. Bunlar iki kısım üzere oldular. Taifetün bir. Bir grup ki taifetün minhum, onlardan bir grup yekulune diyorlar, söylüyorlar bi elsinetihim, dilleriyle neyi diyorlar? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorlar. Münafıklardan birinci tayfa bu. Dilleriyle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorlar. Ama ve kulubuhum, halbuki onların kalpleri mutmainnetün bil küfri, küfürle dolu. Kalplerinde küfür olduğu halde dilleriyle ne diyorlar? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ve yutmirune, gizliyorlar. El cuhude sırfa, sırf inkarı fi enfusihim, kendi nefislerinde sırf inkarı gizliyorlar. Dışta Müslüman gözüküyorlar. Kalpleri küfürle dolu. Kâlallahu Teala fi hakkihim. Allahu Teala bunların hakkında şöyle buyurdu. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr. Şüphesiz münafıklar cehennemin en alt derekesinde olacaklardır. En alt derekesinde. Anladınız mı? En alt tabakasında. Cehennemin en şiddetli olan yeri, dibe en yakın olan yeri. En alt derekesi, tabakası. Demek ki bunlar akidede münafık. İşte Peygamberimizin zamanındaki münafıklar bu cinsten münafıklar.
Dilleriyle kelime-i tevhidi söylüyorlar ama kalpleriyle ne yapmıyorlar? Kalpleriyle kesinlikle iman etmiyorlar. İşte bunlar gerçekten Cenab-ı Hakk'ın efendim işte münafıklar gerçekten ee, cehennemin en alt tabakasındadır buyurduğu kimseler. Evet, buyurduğu kimseler. İki, ve taifetün, bir grup ki dehalu fil İslam, İslam'a girdiler, ma'a da'fin fihi, kendilerinde bir zayıflıkla birlikte. Yani imanları zayıf, amelleri zayıf. Bu ikinci grup. <clears throat> Tam inkar etmiyorlar böyle. Kalplerinde iman var da tam oturmamış böyle, zayıf. İkinci grup da budur diyor. Peki, itikatta münafık olanlar kafirdir. Amelde münafık olanlar kafir değildir tabii genel itibariyle. Amelde münafık olanlar kafir değildir. Fasıktır. Mazahiru nifakil ameli. Amelde nifakın alametleri, belirtileri. <coughs> Amelde nifak. Bir, feminhum, onlardan bir kısmı men bir kimse ki ya'tadü, adet ediyor. Neyi? Yani alışıyor. Adet haline getirmiş. İ'tade, ya'tadü, i'tiyat, alışkanlık. Neyi alışkanlık haline getiriyor? Muvafakata kavmihim. Kendi bulundukları toplumun topluma uymayı adet haline getiriyorlar. Topluma uyuyorlar. İn sebetel kavmu alel imani, onlar eğer toplum iman üzerinde sabit olurlarsa sebetu, onlar da sabit oluyor. Ve in raca'al kavmu, eğer toplum dönüyorsa ilel küfrü, küfre raca'u, onlar da dönüyorlar. Zayıflar böyle, zayıf. Yani böyle uydu insanlar. Toplum hangi tarafa giderse onlara doğru gidiyorlar. Bunlar münafık olanların bir kısmı. Ve minhum iki, onlardan bir kısmı da men istevla ala kulubihim, men bir kimse ki istevla kuşattı, kabladı, ala kulubihim, onların kalplerini ne el insiyaku, efendim ee, uymak, peşinden gitmek, vara el lezzati dünyeviyeti, dünyevi lezzetlerin peşinden, öyle dünya lezzetleri ki eddeniyeti, kötü, değersiz, pis.
İnsiyak yani onların peşinden gitmeleri. Kalplerini o kaplamış. Ne kaplamış? Sürüklenmek. Kendilerini böyle adeta başkasının peşinden gitmeye, onların akışına uymaya bırakmışlar. İnsiyak burada uymak. Neyin peşine gidiyor ama? Değersiz dünya lezzetlerinin peşinden koşturuyor. Onların peşinden akıp gidiyor. Bir haysu bir şekilde ki lem yezer fi kulubihim, bu hareketleri onların kalplerinde bırakmadı. Mekanın bir yer lihubbillah, Allah'ın sevgisine. Allah sevgisine bir yer bırakmadı. Aman ya Rabbi, bu çok tehlikeli. Demek ki bazı mümin olanlar ama kendilerinde kalplerini böyle dünya lezzetleri kuşatmış. Onların peşinden gidiyorlar. Öyle ki kalplerinde Allah'a sevgi kalmamış. Allah sevgisinin yerini değersiz dünya lezzetleri sevgisi almış. Ve hubbi rasulihi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onun peygamberini sevmeye mekan kalmadı. Bu çok tehlikeli. Yani bundan kurtulmak çok zor. Üç. Ve minhum, onlardan bir kısmı, men bir kimse ki temelleke kulubehum, onların kalplerine sahip oldu. Galip oldu, üstün geldi. El hırsu hırs. Aşırı düşkünlük, alel mal mala. Kalplerini mal hırsı bürüdü, öyle diyelim. He? Kalplerini mal hırsı bürüdü. Daha vel hasedü, haset. İstememezlik. Vel hıktu, kin. Ve nahvu zalik, buna benzer şeyler miner rezaili, kötü şeylerden. Ne kadar kötülükler varsa efendim kalplerine sahip olmuş. Kalplerini kuşatmış. Temelleke kulubehum. Minhum men temelleke kulubehum. Oraya mef'ul önce alıyoruz. El hırs onun faili. Bunu sonra alıyoruz. Diğerleri de ona atfedilmiş. Bir haysü bir şekilde ki lem yebka fi kulubihim, onların kalplerinde kalmadı mahallün bir yer li halavetil ibtihali vel münacat. Yalvarıp yakarmaya, dua etmeye, tazarru etmeye, e, münacat ikisi de aynı manada. İbtihal, dua, yalvarıp yakarma, münacat yine aynı. Buna bir mahal kalmadı. Ve la li berekatil ibadati, ibadetlerin bereketlerine de bir yer kalmadı. Ne ibadetlerinde bereket var, ne de dillerinde dua ve niyaz var. Böyle bir hal almışlar. Evet.
Dört. Ve minhum, o münafıklardan yine bir kısmı, men bir kimse ki ingamesu, ingimas, daldılar. Fi şuunil maaş, dünya işlerine, geçim e, gailelerine daldılar. Ve iştegalû biha, onlarla meşgul ola durdular. Hatta öyle ki lem yebka ledeyhim, onların yanında kalmadı fursatun, bir fırsat lil ihtimami bi emril ahireti. Ahiret işlerine önem vermeye, önemsemeye bir fırsat kalmadı. Anladınız mı? Fursatun fırsat, Türkçeleşmiş. Ve terakkubuha, efendim bir de o ahireti gözetlemeye bir fırsat kalmadı. Ve li tefkiri fiha, ahiret hakkında düşünmeye, onu gözetlemeye, onu denetlemeye efendim ne kalmadı? Bir fırsat kalmadı. Bir takım münafıklar da böyle. Tamamen dünyevileşmişler. Bunlar ameldeki münafıklar. Ve minhum, onlardan bir kısmı da men, o kimse ki tahturu bibalihim, kalplerine geliyor. Zununun vahiyetün. Böyle çok e, zayıf zanlar, vahiye, düşük, efendim e, vahiye kelimesinin e, zayıf, böyle çok aşırı derecede kalplerinde şüphe var. Kalplerinde şüpheler var. Yani mesnetsiz e, azarun vahiyetün demiş burada. Temelsiz, zayıf. Kalplerinde böyle zanlar var. Ve şübhatün rakiketün. Rakike de yine e, zayıf şüpheler. Rakike aslında rakaket böyle kelamda e, çok karmaşık ifadeler kelamda. Zayıflıklar. Nerede e, böyle şüpheler var kalplerinde, kalplerine şüphe geliyor. Fi risaleti nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin peygamberliği hakkında böyle kalplerinde şüpheler var ve son derece temelsiz zanlar var. Diyorlar ki acaba, yani acaba, acaba şüpheler var böyle. Ve illem yebluğu, ulaşmasalar da bunlar, ulaşmasalar da ila en yahla'u ribkatel İslami, İslam'ın ipini, İslam'ın bağını çıkarmaya, min unukihim, boyunlarından. Ribkatül İslam, İslam'ın sözleşmesi, İslam'ın ipi, İslam'ın bağı. İslam bağını boyunlarından çıkarma derecesine ulaşmasalar bile, İslam'dan tamamen çıkmaya, çıkma derecesine ulaşmasalar bile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam risaleti hakkında haşa şüpheler var. Bu da tehlikeli. O zaman çünkü iman kesin iman olacak. Ve yenfudu eydiyehum, ellerini böyle e, silkeliyorlar, silkeleyecek duruma e, gelmeseler de minhü İslam'dan betaten kesinlikle, katiyetle. Yani elini silkelemek ne demek? Tamamen İslam'dan vazgeçmek. Mesela bir adam elde hiçbir şey kalmadığı zaman bak böyle der. Benim İslam'la hiç alakam yok deme noktasına ulaşmasalar bile ne olurmuş demek ki? He? Demek ki o zaman bunlar e, şüpheler var kalplerinde. İslam'dan çıkmış da değiller. Ve sebebi tilke şükûki. Bu şüphelenmelerin sebebi şükûk, şekkin cemisi. Cereyanül ahkamil beşeriyeti, beşeri hüküm, hükümlerin cereyanı. Kime? Ala nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize. Şimdi beşeri hükümlerin cereyanı ne demek? Peygamber yiyor, peygamber içiyor, peygamber uyuyor, peygamber hastalanıyor, peygamber sağlıklı oluyor. Peygamber e, yani insan beşeri bütün ihtiyaçlar onda da var. Diyorlar ki peygamber böyle ola, olabilir mi diye kalplerinde şüphe var. İnsanüstü bir varlık olmalı gibi şüpheler var. Ve zuhuril milletil İslamiyeti. İslam ümmetinin efendim zuhuru fi suretin bir suretteki fi sureti seytaratil mülûki ala etrafil bilad. İslam ümmetinin, İslam milletinin zuhuru nerede? Fi sureti seytaratil mülûki, meliklerin galip gelmesi suretinde. Ala etrafil bilad. Ne demek bunun manası? İslam ümmetinin bütün ülkelere hakim olması suretinde. Hakim olma suretinde neden peki peygamber e, böyle her tarafa hakim değil, hakim şey olsa e, efendim ve zuhurül milletil İslamiye cereyanül ahkamül beşeriye, beşeri hükümlerin cereyan etmesi ala nebiyyine peygamberimize daha ve zuhurul millet, orayı e, şey yapacağız, şu cereyanın üzerine atfedeceğiz. Ve zuhurul milletil İslamiyeti, İslam milletinin <coughs> İslam ümmetinin Gözükmesi <coughs> fi sureti saytaratil muluki, meliklerin üstün gelmesi suretinde ala etrafil bilad, memleketlere, memleketlerin etrafını, çevrelerine. Yani neden madem şeyse e, İslam ümmeti böyle fetihler yapıyor, ülkeleri ele geçiriyorlar e, gibi bunu şüphe ediyorlar. Olmaması lazım diyorlar. Yani bir istila var. Ve emthâlü zâlik, buna benzer misaller var. Demek ki böyle kalplerine şüphe e, olduğu için işte bu şüphe onların kalplerine Peygamberimizin risaleti hakkında da haşa şüpheler oluşturuyor. Altı. Ve minhum, onlardan bir kısmı da men hamelethüm, o kimseler ki onları havale etti, sevk etti. Muhabbetül kabaili, kabilelerine sevgileri, vel aşairi, aşiretlerine, kabileler, aşiretler, kabile ve aşiret sevgileri onları, sevgisi onları sevk etti. Neye sevk etti? Ala en yebdül cehdel beliga, son derece gayretlerini sarf etmelerine. Fi nusratihim, kabilelerine, aşiretlerine yardım konusunda. Yani kabile muhabbeti, aşiret muhabbeti onları nereye ulaştırdı? Haksız da olsalar onlara gayretlerini sarf ederek yardım etmeye sevk etti onları. Anladınız mı? Halbuki aşiretleri, kabilelerde olsa ne yapacaklar? Hak üzerinde onlara e, sevgi besleyecekler ve destek olacaklar. Batıl üzerinde aşiret davasıyla, ki bu cahiliyede çoktu, bugün de var. Dolayısıyla bunlar haklı haksız ayırt etmeden kabile sevgisiyle, aşiret sevgisiyle efendim nereye gittiler? İstek çalışmalarını, yani aşırı çalışmalarını, istek ve arzularını, gayretlerini onlara yardım noktasına sarf etmeye. Ve takviye tihim, onları takviye etme ve teyidihim, güçlendirmede. Yani bütün gayretlerini buna sarf ettiler. Peki gayretlerini onları güçlendirmeye sevk etmesi sebebi neymiş? Kabile ve aşiret sevgisi. وَلَوْ كَانَ ذَٰلِكَ, efendim bu olsaydı ala münaveeti ehlil İslam, Ehli İslam'ından uzaklaşma üzerine olsa da, velev kâne olsa da bu. Zalik bu ala münaveeti ehli İslam. Münave ehli İslam'dan alaka kesmek ve onlardan uzaklaşmak üzerine olsa da kendi kabilelerini, kendi aşiretlerini kurtarmak için, onları güçlendirmek için kabile sevgisi, aşiret sevgisi onları böyle bir şeye sevk ediyor. Ve yudaifune, zayıflatıyorlar onlar emrel İslami, İslam işini, İslam tarafını, kardeşlik tarafını zayıflatıyorlar. İnde taarudu, kabile aşiret sevgisiyle İslam sevgisi karşı karşıya geldiğinde. Anladınız mı? Hangisini tercih ediyorlarmış?
Kabile.
Aşiret ve kabile ya desteği İslami meseleler üzerine tercih ediyorlar. İslami meseleleri de zayıf görüyorlar. Ve yulhikune bihi, İslam'a getiriyorlar et-darara, zararı. Ve yulhikun ilhak. İslam'a zarar getiriyorlar o zaman. İslam'ı yani İslam'ı İslam'ı zarara uğratma adına da olsa öyle diyelim, İslami değerlerle kabile ve aşiret davaları karşılaştığı zaman İslam'a zarar da getirseler yine o tarafı tercih ediyorlar. Anladınız mı? Evet. El kelamü havle kısmeyin nifak. Nifakın iki kısmı etrafında, çevresinde bahis, konu. Bunu anlatmak. Münafıklığın kaç kısmı vardı? İki kısmı. İki kısmının çevresinde. Yani itikadi nifak, ameli nifak. Bununla ilgili bir kelam, bir söz. Ve hâzel kısmı minen nifak. Nifaktan işte bu kısım, yani ameli nifak, huve nifakul a'mali vel ahlak. Amellerle ilgili, ahlaki konularla ilgili nifaktır. Ve la yumkinul ittila'u, aşina olmak mümkün olmaz. Alen nifakil evveli, birinci nifaka, bade seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizden sonra. Şimdi biz bir adamın kalben inanmadığını nereden bileceğiz? Görünüşte namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, hacca gidiyor. Peygamberimizden sonra bunların iç alemlerine aşina olmak, vakıf olmak mümkün değil. Niye? E, Peygamberimiz nasıl aşina oldu? He?
Allah tarafı. Kalp.
Allah onlara bildirdi.
Evet.
Allah Peygamberimize münafıkların listesini bildirdi. Şunlar, şunlar, şunlar her ne kadar senin cemaatin içinde olsalar da bunlar münafıktır.
İşte Übey ibn Halef'in namazını kıldıracak. Durma onun başında, namazı kıldırma bunların hiçbirisine. Bunlar Müslüman değil, münafık bunlar. İtikatta münafık. Peygamberine bildiriyor. Ama peygamberden sonra biz kimsenin kalbini açıp bakamayız. Anlamayız da. O zaman işte şu zahiri alametler. Bunlar ameldeki nifak alametleri. Anladınız mı? Evet. Liennehu, çünkü bu itikadi nifak minel umuril mugayyebeti, gaybi işlerdendir. Ve la yumkinul ittila'u, aşina olmak mümkün olmaz. Ala meknunatil kulubi. Kalplerde gizli olanlara, meknunat. Meknun gizli demek. Meknunat onun cemisi. Gizli olan, kalplerde gizli olanlara aşina olmak mümkün olmaz. Ve nifakus sani, ikinci nifak. İkinci nifak hangisi?
Ameli
Ameli nifak kesirul vuku'i, vuku'u çoktur. Yani o kadar bununla karşılaşmak mümkün ki her yerde bunu görebilirsin. La siyyema fi asrina. Özellikle yaşadığımız dönemde. Bu kitabın yazıldığı dönem öyle derse bugün daha farklı. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki tabiinden, bugün diyor münafıklar sayılı. Peygamberimiz zamanında münafıklar sayılıydı. Ama o peygamberimizi görmedi tabi. Sahabeyi gördü ama bir zaman gelecek ki diyor münafıkların sayısı o kadar çok olacak ki gerçek müminler onların içerisinde gizli olacak. Sayılı olacak. Hatta diyor münafıkların kuyrukları olsa, Allah onlara bir kuyruk verse, onların kuyruklarından boş yer bulamazsın ki yere basasın. O kadar münafık çoğalacak diyor. O kadar münafık çoğalacak diyor. Ve bugün dünyada da İslam aleminin içerisinde bu münafık tipliler o kadar çok ki. Evet. Ve ileyhi, bu konuya caetil işaretü, işaret geldi. Fil hadis-i şerifi, hadis-i şerifte. Hadis-i şerif neymiş? Erbaun men künne fihi kâne münafıkan halisan. Erbaun dört haslat var ki men her kim de künne onlar olurlarsa fihi o kişide. Yani dört şey kimde bulunursa kâne münafıkan halisan. Arı, duru, halis, muhlis münafık olur. Ama görünüşte amelde münafık. Bir, İze tümine hane. Emanet edildiği zaman hıyanet eder.
Ü'tümine, meçhulü, i'temene, utim, tümine, ü'tümine. Ve izâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Ve izâ ahede gadara. Sözleştiği zaman sözünü bozar. Sözünde durmaz. Meşru sözleşmelerine uymaz. Ve izâ khâsame, mahkemeye gittiği zaman ya da bir dava konusunda davalaştığı zaman fecera, olmadık kötülükleri yapar. Yalan şahit tutar, yalan yere yemin eder. Bir sürü isyan. Şimdi burada bunlar zahirde eğer ameldeyse ameli nifak alameti. Emanete hıyanet, yalan, sözde yalan, ahitte durmamak ya da bir mahkemeye gittiği zaman yalan şeylere efendim tevessül etmesi, bunlar eğer amelle ilgiliyse amelde münafık olur. Ama söylediği sözü yalan söyler dediğin zaman kelime-i tevhidi yalandan söylemişse o zaman itikatta münafık olur. İslam emanetine hıyanet ettiği zaman gerçekten kalbinden de onu kabul ediyorsa o zaman tehlikeli işte o. Ve kâle, yine Peygamberimiz buyurdu. Şimdi yukarıdaki hadisi Ravahu Sittetü demiş burada. Yani altı kütüb-i sitte bunu sahipleri rivayet etti. İlle İbn-i Mace.
İbn Mace şu.
İbn-i Mace hariç beşi.
Hmm.
Beşi rivayet etmiş. Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace hariç.
Tirmizi.
An İbn-i Amr'in radıyallahu anhuma. İbn-i Amir'den. İbn-i Amir'den. Evet. Diğer hadis-i şerif hemmül münafıkı batnuhu. Münafıkın derdi karnıdır, midesi. Neymiş? Hemmül münafıkı batnuhu. Himemühüm butunhum. Gerçi bu hadiste ta, e, takviye eden hadisler var. Bir zaman gelecek sadece maksatları karınları olacak. Karınları. Neymiş? Karınları olacak. Burada ne diyor şimdi? Hemmül münafıkı. Yazak bakalım. Bulamadım diyor aşağıda. Bu kitabı e, yazan zat e, ben diyor çok çalışmakla beraber bu e, hadis-i şerifi kaynaklarda bulamadım diyor.
لم أجده مع ال... Hmm.
Şimdi bakalım. Hemmül münafıkı.
Hemmül münafıkı batnuhu. Batnuhu. Ha, burada var. Ama bunu hadis değil diyenler de var. Batnul münafık. El Fevzül Kebir almış bunu da zaten yerinde. Orada hadis demiş. Şurada ne demiş bakalım. Evet. Onları biz de bir araştırak bakalım. Belki o gün bu kadar imkanlar yoktu. Gerçi onların bulmaması mümkün değil de biz de bir araştıralım bunu. Fakat mana olarak bu manayı takviye eden başka hadisler var. Bu manayı takviye eden başka hadisler var. Şimdi zamanımız şey, başka zaman bakalım. Peki. Hemmül münafıkı batnuhu. Münafığın derdi, davası, gayesi nedir? Onun karnı, midesi. Ve hemmül mümini, müminin efendim davası da ferasuhu, atıdır. Ne demek? Cihat, cihat. Onun davası cihattır. Tamam mı? İlâ gayri zâlike minel ahadis. Başka hadislerde var. Başka hadislerde varmış. Burayı daha okuyamayız. Burada kalsın. İnşallah yarınki dersimizde, yarın bu var yine değil mi? Var, her gün okuyoruz bunu. Devam edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.